Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Aşk Taktikleri adlı yeni Netflix projesinden e, yeni çok güzel kareleri sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Yeni sezonda başrollerini e, Demet Özdemir ve Şükrü Özyıldız e, olan Netflix projesinde çok güzel yepyeni kareler bizleri bekliyor arkadaşlar. Ben de sizler için şahane kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Olağanüstü kareleri sizler de görün istiyorum. Umarım sizler de beğenip yorum yazarsınız. Detaylı bilgi için kanalıma abone olmanız, videolarımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda görüşmek üzere. İyi seyirler. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar.